Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
Günümüzde kullandığımız makinaların %80'i tekrar kullanılmıyor ve atık haline geliyor. Avrupa'da kişi başına düşen yıllık elektronik çöp miktarı 25 kilo. Yeni bir bilgisayar yapmak içinse 240 kilo fosil yakıt, 1500 litre su ve 22 kilo kimyasal ürün gerekiyor. Bütün bunlar teknolojik malzemelerde geri dönüşümü sağlamanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Per risolvere questo problema, in questo villaggio, che accoglie circa 80 senza tetto della città di Lione, si usa materiale informatico riciclato.
Lyon'da bu problemin çözümü adına mütevazi bir adım atılıyor. Bu köyde yaşayan 80 kadar evsiz geri dönüşümle üretilmiş bilgisayarlar kullanıyor. Bakalım işler nasıl gidiyor?
Vediamo in che modo.
2500 metrekarelik bir alanda kurulu olan ve evsizler için inşa edilen bu köy 2012'de açıldı ve burada onlarca prefabrik ev yapıldı. Geri dönüşümle üretilmiş bilgisayarların önemi gün geçtikçe daha iyi anlaşılıyor. Bu bilgisayarlar sosyal bir fayda sağlıyor ve buradaki insanların entegrasyonuna katkıda bulunuyor. Çocuklar da bilgisayardaki oyunlardan oldukça memnun gözüküyorlar. Teknisyenler bu üç bilgisayarı bir kablo sayesinde server kutusuna bağlıyor. Bu şekilde bilgisayarların ömrü 10 yıla kadar çıkabiliyor. Bu projenin fikir babası ise Dot River firmasının müdürü François Aubrio. Birlikte mutfaktaki server kutusuna bakıyoruz. Bütün programlar burada saklanıyor. Bu serverda tabii ki geri dönüşümle üretilmiş.
Vous avez des petits clients comme ça qui sont juste utilisés pour mettre la souris, l'écran, le clavier et la connexion réseau.
Buradaki gibi sadece ekrana, fareye, klavyeye ve internet bağlantısına ihtiyaç duyan küçük müşterilerimiz var.
Et c'est un terminal, un simple terminal.
Bu basit bir uç.
Tous les programmes, l'environnement, la sécurité, les données des personnes sont en fait sur le serveur.
Bütün programlar, çevre, güvenlik ve kişisel bilgiler hepsi bu server kutusunda bulunuyor.
Si on fait durer les matériels plus longtemps, comme on le fait avec nos solutions, en fait, on va gagner parce qu'on va consommer moins d'appareils neufs.
Eğer malzemeleri daha uzun ömürlü hale getirebilirsek hepimiz kazanmış olacağız. Çünkü daha az yeni malzeme tüketmiş olacağız. Bunun da çevreye muazzam olumlu etkileri olacaktır.
Et donc là, il va y avoir un impact certain au niveau de l'environnement.
Server üzerindeki programlar hem çocukların hem de yetişkinlerin ihtiyacına göre hazırlanmış. Yetişkinler bu sayede çalışabiliyor, CV ve mektup yazabiliyor ve belgeleri muhafaza edebiliyor. İnternet sayesinde iş ve ev arayabiliyor, ayrıca resmi işlerini de takip edebiliyorlar. Mava kızı Sherry ile birlikte fil dişi sahillerinden buraya gelmiş. Burada iş arıyor ve Fransız toplumuna entegre olmaya çalışıyor.
Quelle importance a pour vous avoir ici des ordinateurs?
Burada bilgisayar imkanı olması ne gibi avantajlar sağlıyor?
J'essaie de voir les associations m'aider à m'intégrer ici en fait.
Bilgisayar sayesinde benim buraya entegre olmama yardım edebilecek kurumları bulabiliyorum.
Vous savez que ça, c'est des vieux ordinateurs qui sont recyclés.
Bu bilgisayarların geri dönüşümle elde edildiğini biliyor muydunuz?
Ce que je cherche sur l'ordinateur, <laughs> j'obtiens.
Aradığım her şeyi bulabiliyorum ve bu bilgisayarın geri dönüşümle yapılması mükemmel bir şey.
Pour moi, c'est formidable.
Lorena Kolombiya'dan gelmiş. Oğlu David'le birlikte yaşıyor ve ikinci bebeğine hamile. Fransızcası iyi değil ve o da iş arıyor.
¿Por qué para usted es importante que en este centro haya ordenadores?
Bu merkezde bilgisayar olması sizin için ne kadar önemli?
Bueno, es importante para búsqueda activa de empleo, para el currículum en español y en francés, luego para un curso de francés en línea para aprender, écouter, parler y comunicarme con mi familia.
Düzenli bir şekilde iş arayabilmem için çok önemli. CV'mi İspanyolca ve Fransızca yazmak için de tabii. İnternette Fransızca öğrenmeye çalışıyorum ve çocuğumla bu dilde iletişim kurmak istiyorum. Burada küçük bir örneğini gördüğümüz gibi geri dönüşümle elde edilmiş teknolojik araçlar evsiz insanların topluma daha iyi entegre olmalarına yardımcı olabiliyor. Bu tür çalışmaların ve geri dönüşüm konusunda bilinçlenmenin artması topluma her yönden ciddi katkılar sağlayacaktır.